Bu kaza?
Abi karayolları, e, karayolları diyorum, jandarma yukarıda e, dubaları almış sağ şeritte yolu kesmemiş yani. Sağ şeritte böyle böyle diziyordu. Ben yavaşladım. Aracım durdu. Aynamdan sağıma baktım. Hani arkama geliyorum dur diyor mu diye. Daha bekledim. Adam ne dur dedi ne bir şey dedi. Hiçbir şey demedi. Ondan sonra hızım yirmi veya otuz. Oradan kalktım. Ee, ay şeyde Çankırı arabası bu kırmızıda. Kırmızı beni geçti gitti önümden. Hızımız daha kırk. Orada yavaşladık çünkü. Bize dur çekmedi. Ondan sonra biz aşağı doğru yürürken e, ortada bu damperli tır var. Damperliyi gördük. Damperliyi görünce de kırmızı araba makasladı. Ardına ben zaten burası komple insanlarla doluydu. Kaza olmuş. Kaza olduğu halde orayı kesmediler. Ondan sonra ben sağ tarafa attım kendimi kimseye vurmayayım diye. Arkamdan gelen e, arkadaşımız Yılmaz Cebeci. O da oraya makasladı. Durum bundan ibaret. Yani karayolları, karayolların ihmalinden önce jandarma bizi orada durdurması gerekirdi. Yani biz yavaşlamışız. Bizim hızımız seksen değil, doksan değil takografımıza. yirmi beş araç mı abi? Haberci misin abi sen? Abi bu